Sağlık ve kültür gibi birçok konunun ele alınacağı Rota, Mehmet Kumcağız'ın sunumuyla her çarşamba saat on sekizde Avrupalı Türklerin Televizyonu Kanal Avrupa'da.
Avrupalı Türklerin Televizyonu Kanal Avrupa Ana Haber Merkezi'nden, haberin merkezinden herkese iyi akşamlar. Ben Dilek Şen. Gündemin öne çıkan en sıcak gelişmelerini aktarmak için ekranlarımızın başındayız. İlk haberimizle bültenimizi açıyoruz. Almanya'daki genel seçimlerde C D U C S U yüzde yirmi dokuz oy alarak birinci parti oldu. A F D ikinci sıraya yerleşirken S P D tarihi bir düşüş yaşadı. C D U lideri Merz, A F D ile işbirliğini reddederek istikrarlı bir hükümet kuracaklarını açıkladı. İşte detaylarıyla haberimizde.
Wir haben diese Bundestagswahl zweitausendfünfundzwanzig gewonnen.
Almanya'da yapılan erken genel seçimlerde sandık çıkış anketlerine göre Hristiyan Birlik Partileri yüzde yirmi dokuz oy alarak birinci oldu. Alman birinci televizyon kanalı A R D'nin yayımladığı ilk sonuçlara göre, C D U Genel Başkanı Friedrich Merz'in liderliğindeki C D U C S U, iki bin yirmi bir seçimlerine kıyasla oylarını dört virgül dokuz puan artırarak sandıktan birinci parti olarak çıktı. Aşırı
Wir haben einen sehr engagierten äh, Wahlkampf äh, geführt und äh, ich will deswegen noch einmal wirklich herzlich Dank sagen an die Mitarbeiterinnen und Mitarbeiter hier im Haus. Die haben wirklich Übermenschliches geleistet in diesem Wahlkampf. Ohne die Mitarbeiter dieses Hauses hätten wir dieses Wahlergebnis gestern nicht erzielen können. Wir haben damit einen klaren Regierungsauftrag. Und wenn ich mir die Sitzverteilung im Deutschen Bundestag anschaue, dann sind es zweihundertacht Mandate für die C D U C S U, elf mehr als wir in der letzten Wahlperiode hatten. Und dies bei einem um rund hundert Mandate verkleinerten Bundestag wächst die C D U C S U-Fraktion um elf Mandate. Zusammen mit den Mandaten der Sozialdemokraten, die auf hundertzwanzig Abgeordnete kommen, sind wir mit dreihundertachtundzwanzig Mandaten von sechshundertdreißig natürlich in der Lage, eine Regierung zu bilden, eine schwarz-rote Koalition.
Aşırı sağcı Almanya için Alternatif Partisi ise oy oranını dokuz virgül bir puan artırarak yüzde on dokuz virgül beş ile ikinci sıraya yerleşti. Mevcut Başbakan Olaf Scholz'un partisi Sosyal Demokrat Parti ise büyük bir düşüş yaşayarak yüzde on altı oy aldı ve üçüncü sıraya geriledi. Bu sonuç, S P D için İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana en düşük oy oranı oldu. Yeşiller Partisi yüzde on üç virgül beş oy alırken, Sol Parti yüzde sekiz virgül beş ile meclise girmeye hak kazandı. Hür Demokrat Parti ise yüzde dört virgül dokuz oy oranıyla baraj altında kalma tehlikesiyle karşı karşıya. İlk kez seçimlere katılan Sahra Wagenknecht İttifakı Partisi de yüzde dört virgül yedi oy aldı. Sandık çıkış anketlerine göre Almanya Federal Meclisi'ndeki sandalye dağılımı şu şekilde oldu.
C D U C S U iki yüz on bir, A F D yüz kırk iki, S P D yüz on altı, Yeşiller doksan sekiz, Sol Parti altmış iki. Ayrıca, seçim barajından muaf olan Güney Schleswig Seçmen Birliği bir milletvekili çıkardı. A F D'nin başbakan adayı Alice Weidel ise seçim sonuçlarını tarihi bir başarı olarak değerlendirerek C D U C S U ile koalisyon yapmaya hazır olduklarını ifade etti. S P D Genel Başkanı ve Başbakan Olaf Scholz, seçim yenilgisini kabul ederek, "Bu, partimiz için acı bir sonuç" dedi. Hür Demokrat Parti'nin oylarının yüzde beşin altında kalması üzerine partinin Genel Başkanı Christian Lindner hesabından yaptığı açıklama ile aktif siyaseti bıraktığını açıkladı. Seçim zaferinin ardından Berlin'de partililere hitap eden C D U Genel Başkanı Friedrich Merz, seçmenlerin kendilerine açık bir yetki verdiğini belirterek, Almanya'nın karşı karşıya olduğu ekonomik ve toplumsal sorunlara hızla çözüm üreteceklerini söyledi. Koalisyon görüşmeleri hakkında konuşan Merz, A F D ile herhangi bir işbirliği yapmayacaklarını net bir şekilde ifade etti. C D U olarak A F D ile bir işbirliğini kesinlikle reddediyoruz. Bu bizim kırmızı çizgimizdir. Almanya'nın geleceğini sağduyu, merkez ve demokrasi üzerine inşa edeceğiz. Potansiyel koalisyon ortakları konusunda ise Yeşiller ve F D P ile görüşmelere açık olduklarını belirtti. Ancak Scholz liderliğindeki S P D'nin aldığı ağır yenilginin ardından Sosyal Demokratlarla bir ortaklık ihtimalinin düşük olduğunu dile getirdi.
Parlamentoda on dokuz Türk vekil. Almanya'daki genel seçimlerde on dokuz Türk kökenli aday Federal Meclis'e girmeye hak kazandı.
Almanya'da dün yapılan genel seçimde on dokuz Türk asıllı aday milletvekili olarak Federal Meclis'e girmeye hak kazandı. Genel seçimlerin geçici resmi sonuçlarına göre on dokuz Türk kökenli milletvekili yirmi birinci dönem Federal Meclis'te görev yapacak. Sosyal Demokrat Parti yedi, Sol Parti yedi, Hristiyan Demokrat Parti iki, Yeşiller iki, Hristiyan Sosyal Birlik Partisi bir Türk kökenli milletvekili çıkaran partiler oldu. Hakan Demir, Metin Hakverdi, Macit Karahmetoğlu, Mahmut Özdemir, Aydan Özoğuz, Derya Türk Nahbaur ve Serdar Yüksel S P D'den parlamentoya seçilen isimler oldu. Sol Parti'den ise Gökay Akbulut, Ateş Gürpınar, Ferhat Koçak, Cansın Köktürk, Cansu Özdemir, Cem Hamit İnce ve Mirza Edis meclise girmeye hak kazanırken C D U'dan Serap Güler ve Tijen Ataoğlu, Yeşiller'den ise Ayşe Asar ve Filiz Polat milletvekili seçildi. Hagen'da uzun süredir S P D'nin güçlü olduğu siyasi arenada, Ataoğlu'nun başarısı büyük yankı uyandırdı. Almanya'nın Hagen şehrinde yirmi üç Şubat iki bin yirmi beşte gerçekleştirilen federal parlamento seçimlerinde C D U'nun adayı Tijen Ataoğlu büyük bir zafer kazandı. kırk dört bin elli üç oy alarak yüzde yirmi sekiz virgül doksan iki oy oranına ulaşan Ataoğlu, rakiplerini geride bırakarak seçimlerden birinci çıktı. Bu sonuç, C D U açısından sadece bir zafer değil, aynı zamanda partinin uzun yıllardır beklediği bir geri dönüş anlamına da geliyor. C S U'dan da Hülya Düber Partisi'nin ilk Türk kökenli milletvekili oldu. Almanya'da geçen dönemde on sekiz Türk kökenli kişi parlamentoya girmişti.
Almanya'da havalimanı grevi başladı. Kamu sektörü çalışanlarının toplu iş sözleşmesi görüşmelerinin sonuçsuz kalmasının ardından Verdi Sendikası tarafından Düsseldorf ve Köln havalimanlarında bugün yirmi dört saatlik grev başlatıldı.
Almanya'da kamu sektörü çalışanları için yürütülen toplu iş sözleşmesi görüşmelerinin sonuçsuz kalmasının ardından, Verdi Sendikası Düsseldorf ve Köln havalimanlarında çalışan personeli yirmi dört saatlik greve çağırdı. Bugün başlayan grev nedeniyle birçok uçuşun iptal edilmesi veya gecikmeler yaşanması bekleniyor. Düsseldorf'ta grev sabah saatlerinde başladı. Check-in görevlileri, bagaj taşıma ekipleri, yer hizmetleri çalışanları ve uçaklara su temini gibi kritik alanlarda görev yapan personelin iş bırakması, hava trafiğinde ciddi aksamalara neden oluyor. Köln Havalimanı'nda da pazar akşamı başlayan grevle birlikte uçuşlarda önemli bir aksamaya yol açıldığı bildiriliyor. Bu grev, yalnızca havalimanı çalışanlarını değil, kamu sektöründe görev yapan iki buçuk milyondan fazla çalışanı ilgilendiriyor. Eğitim, itfaiye, kamu hizmetleri ve Federal Polis Teşkilatı'ndaki personelin de dahil olduğu toplu iş sözleşmesi kapsamında sendikalar, maaş artışı, stresli işlerde çalışanlara ek ödenek ve üç gün fazla ücretli izin talep ediyor. Yetkililer, yolcuların uçuşlarını kontrol etmeleri ve alternatif ulaşım seçeneklerini değerlendirmeleri konusunda uyarıda bulundu.
Yine bir grev haberiyle karşınızdayız. Bu sefer Belçika'da. Belçika'da iki demiryolu sendikasının başlattığı dokuz günlük grev Hollanda ile Belçika arasındaki tren seferberlerinde aksamalara yol açarak yolcuları sefer iptalleri ve gecikmelerle karşılaşmasına neden oluyor.
Belçika'da iki demiryolu sendikasının başlattığı dokuz günlük grev, Hollanda ile Belçika arasındaki tren seferlerinde ciddi aksamalara neden oluyor. Grev, yirmi bir Şubat Cuma akşamı saat yirmi ikide başladı ve iki Mart Pazar gününe kadar sürecek. Belçika Ulusal Demiryolu Şirketi ve Hollanda Demiryolları, yolcuları sefer iptalleri ve gecikmeler konusunda uyardı. N M B S, grev süresince mevcut personel sayısına göre alternatif bir sefer planı oluşturacaklarını ve bu planların seyahat planlayıcısından takip edilebileceğini bildirdi. Grevden etkilenecek ana hatlar arasında şunlar yer alıyor. Eurocity direkt Lelystad'dan Amsterdam üzerinden Belçika'ya giden bu hat, grev süresince Rotterdam'da son bulacak ve Belçika'ya devam etmeyecek. Eurocity Rotterdam'dan Breda üzerinden Belçika'ya doğrudan giden bu hattın seferleri büyük ölçüde devam edecek, ancak bazı iptaller yaşanabilecek. Eurostar Amsterdam'dan Brüksel üzerinden Paris veya Londra'ya giden bu hattaki seferlerin çoğu planlandığı gibi işleyecek. Roosendaal Antwerpen Stoptrein Roosendaal'dan Antwerpen'e giden yerel tren hattında bazı seferler iptal edilirken bazıları devam edecek. Grevin nedeni, Belçika'daki bağımsız demiryolu sendikaları O V S ve A S T B tarafından hükümetin emeklilik yaşını yükseltme planlarına karşı bir protesto olarak organize edilmiştir. Sendikalar, bu planların çalışanların geleceğini tehlikeye attığını savunuyor. Yolcuların, seyahat planlarını yaparken güncel bilgiler için N M B S ve N S'nin seyahat planlayıcılarını takip etmeleri öneriliyor.
Hollanda'nın Lahey kentinde Hocalı katliamının kurbanları anısına düzenlenen anma programında katılımcılar saygı duruşunda bulunarak katliamı kınadı ve Hocalı'nın unutulmaması gerektiğini vurguladı.
Hollanda'nın Lahey kentinde, Ermeni güçlerinin yirmi altı Şubat bin dokuz yüz doksan ikide Hocalı'da gerçekleştirdiği katliamın kurbanları, Hollanda Azerbaycan Türk Kültür Derneği tarafından anıldı. Anma programı, Hocalı Soykırım Anıtı önünde düzenlendi ve Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Yardımcısı Profesör Doktor İlyas Topsakal, Türkiye'nin Lahey Büyükelçiliğinden Elçi Müsteşar Pınar Gülün Kayseri, Türkiye'nin Rotterdam Başkonsolosu Sevgi Kısacık ve eski Bakü Büyükelçiliği İletişim Müşaviri Hüseyin Altınalan gibi önemli isimlerin katılımıyla gerçekleşti. Program, saygı duruşu ve Kur'an-ı Kerim okunmasının ardından anıta çelenk ve karanfiller bırakılmasıyla başladı. Konuşmalarda, Hocalı'da hayatını kaybedenler rahmetle anılırken, katliamı gerçekleştirenler lanetlendi. Gülün Kayseri, Hocalı katliamının dünya kamuoyunun hafızasına kazındığını vurgulayarak, Hocalı katliamı, insanlığın dersler çıkartması gereken bir olaydır dedi. Topsakal ise Hocalı katliamının adaletin ve insanlığın sınandığı bir dönüm noktası olduğunu belirterek, Hocalı sadece Azerbaycan'ın değil, tüm insanlığın yarasıdır. Bu acıyı dünyaya anlatmak ve adaletin yerini bulmasını sağlamak bizim görevimizdir ifadelerini kullandı. Eski iletişim müşaviri Altınalan, Hocalı katliamının küresel medya tarafından sansürlendiğine dikkat çekerek, güçlü bir devlet olabilmek için güçlü bir medyaya sahip olmak gerekiyor dedi. Ayrıca, Türkiye ve Azerbaycan medyasının birlikte çalışarak, Ermenistan'ın kara propaganda faaliyetlerini boşa çıkardığını vurguladı. Bu anlamlı etkinlik, Hocalı katliamının unutulmaması ve adaletin sağlanması adına önemli bir adım olarak değerlendirildi.
Bizlere ayrılan sürenin sonuna geldik. Ana haberlerimizin hemen ardından etkinlik ve aktiviteler. Akabinde hava durumu sizlerle birlikte olacak. Lütfen ekranlarınızın başından ayrılmayın. Bizler Türkiye'den ve Avrupa'dan en güncel haberlerle, en tarafsız haberlerle yine haberin nabzını Kanal Avrupa ekranlarında tuttuk. Yarın yeni gelişmelerle tekrar burada olmak dileğiyle. Hoşçakalın.
Avrupalı Türklerin Televizyonu Kanal Avrupa Etkinlik ve Aktiviteler Programı'ndan herkese merhabalar. Türkiye'nin önde gelen fizyoterapi ve rehabilitasyon merkezlerinden biri olan Romatem Sağlık Grubu, Hayat Harekettir sloganıyla Almanya'daki ilk sağlık kliniğini Neuss kentinde hizmete açtı.
Fizik tedavi ve rehabilitasyon alanında Türkiye'nin ilk ve tek zincir sağlık merkezi olma özelliğiyle Samsun, Kocaeli, İstanbul, Bursa, Azerbaycan, İzmir, Karadağ, Montenegro, Ankara ve Almanya Neuss'ta açtığı hastane ve kliniklerle hizmet ağını genişleten Romatem Sağlık Grubu, Avrupa'daki ilk yatırımı olan Romatem Neuss Kliniği ile fizik tedavi alanında uluslararası marka olma yönünde önemli bir adım atmış.